Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konuda konuşmak istiyorum. Buraya dikkat çeksin diye Çin alfabesi diye yazdım. Bana da en çok gelen sorulardan biri ve eminim Çince öğrenmek isteyen birinin de ilk araştırdığı şeylerden biri Çin alfabesi. Arkadaşlar burada e, YouTube üzerinden de diğer yerlerden de bazı araştırmalar yaptım. Şekillerle bir alfabe veriyorlar arkadaşlar ve buna Çin alfabesi diye bahsediyorlar. Şimdi dersimize geçelim. Orada açıklamamı yapacağım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu şekilde alfabeye gelen sesleri vermişler. Bu neymiş? N, bu I, bu H, bu da A arkadaşlar. Bu ne? Şimdi biz bir Çinliye, yani bir Çinli doğma büyüme bir Çinliye okulda gelip bunları verirsin değil mi? Pinyin öğretiyorlar yalnız burada. Bu ne demek diyor sana? N sesi. Çıkarttığımız N sesine karşılık gelen yazım diyor. Bu I diyor. Bu H diyor. Bu A diyor. Ne diyor yani? Benim size ilk dersimde göstermiş olduğum pinyin alfabesinden bahsediyor arkadaşlar. Hani yazmıştık ya B, P, M, F yazmıştık ya, bundan bahsediyor arkadaşlar. Bizim öğrenmemiz gereken şey bunlar değil. Bunları öğrenmeyin arkadaşlar. Bunları yazmayı öğrenmeyin. Sizin öğrenmemiz, öğrenmeniz gereken şey bu, bu seslerin en başta çıkarımı arkadaşlar. O da niye? Biz B, P, M, F zaten bunları diyoruz değil mi? Orada değişik sesler de var değil mi arkadaşlar? A, yo demiştik değil mi? İ ile O yan yana gelince onlar yo diyordu. A, daha sonra ne vardı arkadaşlar? Böyle bir şey vardı değil mi? T, T diye çıkartıyorduk biz bunu. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunları işte öğretmek için ya da Bunun okunuşunu öğretmek için pinyin alfabesi veriyoruz arkadaşlar. Bakın. Zhong, zhong diyorduk değil mi? Zhong demiyoruz buna. Neden? Çünkü biz alfabe üstünden dil öğrenen bir sistemdeyiz. Şekiller üstünden değil. Biz de zong, zhong diye okuyabiliriz. Ama onlar ne diyor? Zong, zong diyor değil mi arkadaşlar buna? Bunun öğretmek amaçlı bir alfabeden bahsediyoruz. Çin'de alfabe yok arkadaşlar. Eğer siz gider bunu öğrenirseniz ne yazarsınız biliyor musunuz? Adam sana der ki yazılıda, Ni hao yaz bana. Sen de gidersin ne yazarsın? Ni ha yazdın. Bak ni hao. Ne alaka? Değil mi? Bu şekilde biz öğrenmiyoruz. Ha, çok mu öğrenmek istediniz? Temel Çince'yi bir öğrenin. Ee, ileri seviyeleri, yani Çince'yi basit bir şekilde size yeterli gelebilecek seviyeye kadar bir öğrenin. Ondan sonra da merakınızı gidermek için bu harflere karşılık gelen yazımları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk etapta ne yapmıyoruz? Gidip de bunları öğrenmiyoruz. Sadece pinyin ve tonları öğreniyoruz arkadaşlar. Evet, son olarak ne yapmıyoruz? Çin alfabesi diye arattırıp o hieroglifleri, o seslere karşılık gelen yazımları en başta öğrenmiyoruz arkadaşlar. Biz ne yap-, ne yapmamız gerekiyor? Çin pinyin alfabesini seslendirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. P, M, F, A, Yo, O, bunları öğrenmemiz gerekiyor bizim arkadaşlar. Ona karşılık gelen yazımları ne yapmıyoruz? Öğrenmiyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu çok fazla gelen bir soru. Herkesin, e, sürekli merak ettiği bir soru. Umarım açıklık getirebilmişimdir arkadaşlar. Eğer bir sorunuz varsa alta yazabilirsiniz.